Erman Toroğlu'ndan bomba sözler. Trendyol Süper Lig'in büyük favorisi Galatasaray sezonun 28. haftasında Beşiktaş'a konuk oldu ve maçtan elde ettiği galibiyetle şampiyonluk yolunda büyük bir adım daha attı. Maç boyunca etkileyici bir futbol sergileyen Sarı Kırmızılılar El Musrati'nin kendi kalesine attığı golle karşılaşmadan 3 puanla ayrıldı. Cimbom gelecek Süper Lig maçında 8 Mart Cuma günü kendi sahasında Rizespor ile karşılaşacak. Galatasaray bu maçı da kazanarak galibiyet serisini sürdürmeyi hedefliyor. Erman Toroğlu Galatasaray'ın aldığı galibiyetle ilgili şu değerlendirmeyi yaptı. Beşiktaş takımı bu tarz kabız futbol oynamamalıydı. Eğer oynatırsan Beşiktaş seyircisi seni reddeder. Mağlup olmalarına rağmen kabız futbolu oynadılar. Bütün Beşiktaş seyircisi bu maçı bekliyordu ama hayal kırıklığına uğradılar. Galatasaray bugün aman aman oynamadı ama Derrick Köhn çok iyiydi. Barış Alper Yılmaz da dikkat çekti. Maçın başında golü bulup rahat ettiler. Deplasmanda galip gelip bu maçı da atlattılar. Galatasaray bu şekilde oynamaya devam ederse şampiyon olacak ifadelerini kullandı. Sarı Kırmızılılar şimdiden 8 Mart Cuma günü Rizespor ile oynanacak maça odaklandı. Peki sizce Cimbom Rize'yi de yenip galibiyet serisine devam edebilecek mi? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Kaybeder ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazabilir. Galatasaray'dan 30 milyon euroluk tarihi bir satış daha. Transfer döneminde Sacha Boey'i Bayern Münih'e 30 milyon euro bonservis bedeliyle gönderen Galatasaray bir kez daha tarihi bir satışa hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı ekipte başka bir oyuncu için devasa bir bonservis teklifinin yaklaşmakta olduğu bildirildi. İşte detaylar. Trendyol Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray'da heyecan verici gelişmeler yaşanıyor. Takımın parlayan yıldızlarından biri olan Barış Alper Yılmaz gündemdeki yerini koruyor. Cimbom'da bu sezonun vazgeçilmez isimlerinden olan başarılı oyuncuya ilgi devam ediyor. Barış Alper'e son dönemde birçok İtalyan kulübünün ilgi gösterdiği bilinirken şimdi de Suudi Arabistan kulüplerinin transfer pazarına girdiği belirtiliyor. Son haftalarda gösterdiği yükselen performansla Süper Lig'e damgasını vuran Barış Alper Yılmaz'a talebin arttığı görülüyor. İki Suudi kulübünün bu genç yeteneği transfer etmek istediği kaydedilirken sunulan rakam dudak uçuklattı. Arap medyasında yer alan habere göre her iki kulübün de Barış Alper için 30 milyon euroluk bir bonservis ücretini gözden çıkardığı aktarıldı. Ndombele'nin yerine dünya yıldızı. Trendyol Süper Lig'de yoluna devam eden Galatasaray'da büyük gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar lig şampiyonluğunu hedeflerken transfer çalışmalarına hız verdi. Sezon sonunda Ndombele ile yollarını ayırmayı planlayan Cimbom, dünya çapında tanınan bir yıldızı kadrosuna katmak için adımlarını hızlandırdı. Alman basını ise bu transferi duyurdu. İşte detaylar.
Galatasaray'da istenilen performansı gösteremeyen Ndombele ile sezon sonunda yollar ayrılacak. Fransız futbolcu için alternatif arayışlarına başlayan Sarı Kırmızılılar Almanya Bundesliga devi Borussia Dortmund'un formasını giyen Emre Can'ı gündemine aldı. Dortmund'da 5. sezonunu geçiren Emre Can'ın bu sezonki performansı dikkat çekiyor. Ligde şampiyonluk umutlarını yitiren Bundesliga ekibinin gelecek sezon için kadro revizyonuna gittiği belirtiliyor. Bu doğrultuda Emre Can ile yolların ayrılması beklenirken Alman basınında çıkan haberlere göre Emre Can'ın gelecek sezon Türkiye'de forma giyeceği iddia edildi. Alman medyasından alınan bilgilere göre Galatasaray'ın Emre Can için 8 milyon euroluk bir bonservis bedeli teklif ettiği bildirildi. Galatasaray'da sıcak transfer gündemi. Cimbom gelecek sezonun kadro planlamasına erken başladı ve flash bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılılar transfer listesini oluştururken aynı zamanda takımdan ayrılacak oyuncuları da belirlemeye başladı. Ara transfer döneminde kadroya katılan bir oyuncunun sezon sonunda takımdan ayrılması kararı alındı. İşte yaşanan gelişmelerin ayrıntıları. Fenerbahçe ile şampiyonluk yarışı veren Galatasaray yeni sezon için transfer çalışmalarını hızlandırdı. Sarı Kırmızılılar gelecek sezonun planlamasına şimdiden odaklanmış durumda. Bek sorununu çözmek için yönetim ve teknik direktör Okan Buruk işbirliğiyle hareket ediyor. Teknik heyet transfer listesini hazırlarken sezon sonunda hedeflenen yıldızlarla temas halinde olacak. Yeni transferler için çalışmalarını sürdüren Cimbom takımdan ayrılacak oyuncuları da belirlemeye başladı. Sarı Kırmızılılar arasında sezon sonuna kadar sözleşme imzalanan fil dişili sağ bek Sergio Aurier'in durumu belirsizliğini koruyor. Henüz sahaya çıkamayan Aurier'in sezon sonunda büyük ihtimalle takımdan ayrılacağı konuşuluyor. Transfer döneminde geçici bir çözüm olarak görülen Aurier'in sakatlık sürecinin de bu kararda etkili olduğu belirtildi. Galatasaray'a Mustafa Muhammed sürprizi. Cimbom sezon sonunda eski oyuncusu Mustafa Muhammed'i yeniden kadrosuna katmayı düşünüyor. Nantes'tan ayrılmaya karar veren Mısırlı futbolcunun sarı kırmızılı takıma geri döneceği iddiaları gündeme geldi. Fransız medyası Mustafa Muhammed'in Nantes'tan ayrılma bedelini açıkladı. İşte yaşanan gelişmelerin detayları. Galatasaray'ın sezon başında 5.75 milyon euroya Nantes'ı transfer ettiği Mısırlı golcü Mustafa Muhammed için beklenmedik bir sürpriz gelişme yaşandı. Yıldız oyuncunun sezon sonunda sarı kırmızılı ekibe geri döneceği iddia edildi. Cimbom Mustafa Muhammed'i 2022'de Mısır Ligi takımlarından Zamalek'ten kadrosuna katmıştı. Fenerbahçe ile yaşadığı transfer rekabetini kazanan Galatasaray bu yetenekli oyuncuyu kadrosuna dahil etmişti. Özellikle Fenerbahçe maçlarında attığı gollerle dikkatleri üzerine çeken Mustafa Muhammed Galatasaray taraftarının gözdesi haline gelmişti. Performansıyla dikkat çeken yıldız oyuncu Avrupa kulüplerinin de ilgisini çekmişti. Fransız medyasından alınan bilgilere göre Mustafa Muhammed yaz transfer döneminde 10 milyon euroluk bir bedel karşılığında Nantes'tan ayrılacak. Galatasaray'da dikkat çekici transfer planı.
Trendyol Süper Lig'de liderlik koltuğunda oturan Galatasaray gelecek sezon için güçlü bir kadro oluşturma çalışmalarını sürdürüyor. Takımın başarılı teknik direktörü Okan Buruk gelecek planlamasını detaylı bir şekilde yapıyor. Bu çerçevede Galatasaray'da olası bir ayrılık durumunda eski Fenerbahçe yıldızından yararlanılması planlanıyor. İşte bu futbolcu ve detaylar. Galatasaray'ın mevcut kadrosunda 14 yabancı oyuncu bulunuyor ve gelecek sezon için bu sayının 12'ye düşürülmesi gerekiyor. Bu nedenle Okan Buruk'un gelecek planlamasını titizlikle yapması önem arz ediyor. Ayrıca Galatasaray'da sözleşmesi sona erecek olan kaptan Fernando Muslera gibi önemli oyuncuların durumu da gündemde. Kulübün Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur Muslera'nın önemini vurgulayarak gelecek planları hakkında konuşmuştu. Ancak anlaşma sağlanamaması halinde kaleyi emanet edeceği isim belirlenmiş durumda. Okan Buruk listenin başına Manchester United'tan Altay Bayındır'ı yazdı. Fenerbahçe'den 5 milyon euroya İngiliz ekibine transfer olan milli kaleci burada beklediği forma şansını elde edemedi. 25 yaşındaki file bekçisi teknik direktör Erik ten Hag'ın tercihleri arasında yer almıyor. Bu durum transfer konusunda Galatasaray'ın iştahını artırıyor. Aslan'da Zaniolo gelişmesi. Galatasaray geçen Ocak transfer döneminde Roma'dan transfer ettiği Nicolo Zaniolo'yu sezon başında Aston Villa'ya kiralamıştı. Ancak İtalyan oyuncu beklentileri karşılayamadı ve geri gönderilmeye hazırlanıyor. Sarı Kırmızılılar Zaniolo'nun kiralama bedeli olarak sadece 5 milyon euro kazandı. Bu rakam beklenen 39 milyon 375 bin euroluk transfer bedelinin çok altında kaldı. Ayrıca bir sonraki satıştan elde edilecek %10'luk payda gerçekleşmeyecek gibi görünüyor. Kulüpten yapılan açıklamaya göre Zaniolo'nun Aston Villa'ya transferi durumunda kasaya girecek olan miktarlar şu şekildeydi. Aston Villa geçici transfer için 5 milyon euro ve maksimum 1 milyon 375 bin euro bonus ödeyecek. Futbolcunun transfer bedeli 22,5 milyon euro olacak. Ek olarak 15,5 milyon euro bonuslar bulunuyor. Zaniolo beklentileri karşılayamadığı için sezon sonunda Galatasaray'a geri dönecek ancak taraftarlar Zaniolo'nun kalitesini bildikleri için bu durumdan pek de mutsuz değil. Galatasaray'a bedava Brezilyalı yıldız. Gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde boy göstermeyi hedefleyen Galatasaray'da transfer çalışmaları soluksuz devam ediyor. Devre arasında kadrosunu güçlendiren Sarı Kırmızılılar yaz transfer dönemi içinde harekete geçti. Cimbom hücum hattını güçlendirmek amacıyla plan yapıyor. İşte transfer listesine eklenen Brezilyalı yıldız.